Umano, vlogger.
Hello.
Hello!
Aman dikkat et bak.
Hey!
Okay. See you.
Bye-bye! Vlogger kalbo.
Çok fazla insan sokaklarda burada arkadaşlar. Yani ya hani tarifsiz bir durum yani. Yani şu anda hangi cümleyi kursam yerinde olur hiç bilmiyorum ama çok zor bir durum. Mesela dün o köpekleri, ondan sonra kedileri falan gördükten sonra içim acıdı da hani bir yere kadar yani ben de yardım edebiliyorum. Ne bileyim ki ya. O çocukları falan yani gördükten sonra içim çok vallahi şey oldum ben, garip oldum ya. Neyse. Hadi bakalım, hadi turlayalım biraz. Aa bak mesela burası bakkal gibi bir şey. Hello. Burası ne? Hristiyanlıkla ilgili bir yer. Öyle duruyor. Filipinler'de halk çoğunluk olarak Hristiyanlık inancına sahip ve her sokakta böyle kiliseler var. Ve de kiliselerin de temin etmiş olduğu o spor salonları var yani. Yani böyle kiliselere böyle daha yoğun bir şekilde gelinmesi için dini kullanarak insanları kendilerine çekiyorlar. Böyle söylemem galiba daha doğru. Yorgunluktan adam iptal olmuş.
Hani öyle benim anlatmamla yani hani çok da bir şey olacağını falan böyle düşünmüyorum da bilin istedim yani. Bak mesela Malezya içinde hani o şeriat falan diyorlar da abi yok öyle bir şey. Hikaye. İnanmayın yani. Öyle ya. Hello. Bunlar ne? Hiç bilmiyorum. Hello. Tınlamıyor da benim dayı. Neyse artık dur. Aa, bunlar galiba cheddarlı hamur işi gibi duruyor. Bunlar ne lan? Abi. Aa bak. Hindistan cevizini adam böyle şey yapıyor. Tınlamadı da o kadar. <laughs> Neyse. Zamanında Portekiz, İspanya, İngiltere falan var ya, buraları bak böyle sömürmüşler. Ondan sonra buradaki o insanları da 5 kuruşsuz bir şekilde bırakmışlar ve de yollarına devam etmişler arkadaşlar. Ondan dolayı da Filipinliler bu şekilde hayatlarını sürdürüyor. Her şey ölür, sinyal ölmez. Abi vallahi yok. Bak bak şu halime bak. Vallahi billahi. Yok yok. Vallahi. Vallahi yok. Bak bak.
Small change, only small change, my friend. Small change, small change.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Big
Ne olsun? Ne olsun be dayıcım ya. Allah yiyoruz o kadar. Ya abi ne yapalım?
Small change.
Seçimlerde sence kim alır? Ha? Güven değil mi? Tabii canım. Okay bro, see you. Yes, alright. Bak nasıl hemen bak ya bağladım. Bir oy bir oydur birader. Yani. Hemen direkt oradan hallettik <laughs> olayı. Abi dur. Öleceğiz. Neyse tamam. Çok sıcak. Her şey ölür diyor dayı. Sinyal ölmez.
Marami ako. Oo, kami dalawa.
Yani <clears throat> ne diyeceğimi bilmiyorum. Arka sokakta ışıl ışıl böyle kıyafetler giyen papaz, ön sokakta lağım çukurlarında hayatlarını sürdüren hani o çocuklara şükür edin diye vaaz veriyor. Yani ne diyebilirim ki? Hello bro. Hepsini geçtim. Tüm hani o var olan bak mesela hani bak o sorunlardan da amına koyayım ziyade bu yeni doğmuş hani o bebeklerin ne suçu var ki yani? Hani söyleyeceğim çok şey var da işte bakmayın. Bakalım. Aa, bu ne lan? Hindistan cevizi var. How much price? 50. Yani 50, 15 lira falan yapıyor. Türk lirası olarak. Abi bunlar ne böyle ya? Bilmiyorum ki Allah bilmiyorum. Aa bak böyle domuz eti. Onlar hello. Ondan sonra pilav var. Öyle. Hindistan cevizi alayım da içeyim ya. One price. Aha. Nasıl veriyor la böyle?
Drink.
Yes, yes, yes.
Bu ne abi ya? What is this bro? What is this?
Coconut.
Ah. Okay, I know. Coconut suyumuş.
Glass.
What?
Put the glass.
Ha.
Glass.
Ha. Big big. Yes. Anlamadım da işte big dedim sadece. Ne var? Wow. Nice bro. Good job. Umursamıyor birader adam. Thank you. Oh. <laughs> Thank you. Yemedim de. Oh. Yanmışım.
Meat.
Okay. Okey. Eyvallah abi. Thank you.
Thank you.
Abi lezzetli. Sarıyor. Sardı. Çöp nerede? Burada abi. Ulan. <clears throat> Üçüncü katta bar mı olur arkadaş? Attım çöpü. Haberiniz olsun yani. <clears throat> Malumatınız olsun efendim. Asya'daki her ülkede bak kablolar işte böyle. İşte bak bak böyle. İğrenç sıcak var. Hem de çok iğrenç. Bunlar bak işte 40 baht. Yok lan. Neydi? Unuttum bak. Rupi miydi kanka buranın şeyi? Unuttum. Allah Allah. Abi. Abi beni ezme. İnceden inceden. İnceden inceden. Ananı sikeyim. Ayağım yandı. E dur da. 2 dakika beklesene kardeşim. Dur.
Filipinler'de bak var ya, bir şey fark ettim. <clears throat> Mesela çoğu erkek bak böyle göbeklerini açıyor. Aa bak işte böyle. Amına koyayım, ne derdiniz var? What's the problem? Yellow bro, yes. İşte böyle. <clears throat> Aa. Aha. Hint arabaları gibi. Çan çin çon. Ne bak. Kamyon gibi ama. Kapalı üstü. Neyse ya. Akşam olsun da bir şey yaparız. Oha. Hindistan cevizlerine bak. Kafam gibi. Yani <coughs> kocaman. Aa işte bakın. Neredeyse bırakayım 50 katlı binalar. Ondan sonra burada da açlıkla savaşan çocuklar. İşte Asya böyle bir yer. Daha doğrusu dünya böyle bir yer. Aa işte bak böyle. Change office. Allah. Emanet. Abi bunlar ne böyle? Bunlardan
Salt and egg.
What?
Salt and egg. Salt egg.
Salt egg dedi. Bir şey anlamadım. Thank you. Aa bak bu cipse bak. Bu ne amına koyayım? Çuvala bari koyayım. Thank you. Abi merhaba. Burada var mı gelen yok. Tamam hadi gidelim. Lağım suyu işte bunlar bakın. Hepsi lağım suyu. Hedef 2123 diyor arkadaşlar bunlar da. Neyse ya. Videoyu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize nazik davranın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Adios amigos, señorita.